Bol çiçekli günlerden merhabalar sevgili çiçek sever takipçilerim. Sofralarımızdan, yemeklerimizden eksik etmediğimiz maydanozları nasıl diriltiriz, böyle nasıl eski yeşil halini getiririz, neler yaparız, onun hakkında sizlere bir video hazırlamak istedim. Gerçekten maydanoz hem şifalı hem de yemeklerimize, sofralarımıza lezzet katan bir besin arkadaşlar. Bizler bugün maydanozu ne yapacağız? Gördüğünüz gibi maydanozumuzda sararmalar başladı, kurumalar başladı. Bunu eski haline nasıl getiririz, nasıl canlandırırız? Onun hakkında size bildiğim şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi bu maydanozumuzu bir makas yardımıyla diplerinden hepsini keseceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ister balkonunuzda, ister bahçenizde, nerede olursa olsun fark etmez. Bu şekilde kesmiş olduğunuz maydanozları şöyle dip kısımlarından arkadaşlar hepsini keselim. Yani yeşil, sarı fark etmez. Bütün hepsini bu şekilde temizleyeceğiz. Şöyle dip kısımlarından maydanozumuzu temizliyoruz arkadaşlar. Kurumuş dalları ayıklayacağız. Bu şekilde bütün yapraklarını, kurumuş dallarını temizleyelim. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi iyice maydanozların kuru yapraklarını, yeşil yapraklarını hepsini temizledim arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem, şöyle göstermek istiyorum. Toz şeker. Toz şekerden bu şekilde maydanozumuzun her tarafına ekeliyoruz. Bu arada maydanozumun içerisinde mini telgraf çiçeği çıkmış arkadaşlar. Bir, muhtemelen bir dal düşmüştür. O da büyümüştür bu şekilde. Ben de sökmeye kıyamadım. Fakat farklı bir saksıya da alacağım en kısa zamanda. Bu şekilde her tarafına toz şeker serpiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bolca sulayacağız bunu.
Her tarafına gelecek şekilde sulama işlemini yapalım. Yani şekerle erisin. Evet. Sulama işlemimizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi bir hafta sonra nasıl gelişim gösterecek sizlerle tekrardan görüşelim. Maydanozlarımız yaklaşık bir hafta sonra bu şekilde yeni yeni çıkmaya başladı arkadaşlar. Ben size bir hafta daha sonraki halini göstereceğim. Şimdilik gördüğünüz gibi büyümeye devam ediyorlar. Evet sevgili takipçilerim, yaklaşık bir on beş yirmi günün ardından maydanozlarımız çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi büyümeye devam ediyorlar. Sulama zamanı geldi. Sık sık da suladım arkadaşlar. Yaklaşık iki gün, iki günde bir bu şekilde suladım ve çok sağlıklı bir şekilde de büyümeye devam ettiler. Evet, sizler de sararan, kötü olan maydanozlarınıza canlandırmak için şeker serpip bol bol sulayın ve yeşilliğiniz canlansın arkadaşlar. Ben şu an balkondayım. Balkonumdaki maydanozumuzu canlandırdım. Sizler bahçenizde de aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızda, yeni bol çiçekli günlerde tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.